Bir yudum aşkını bana çok gördün. Çöllere atıp da güz deme bari. Vermek istemedin, istemek verdin. Kendini kendinden süz deme bari. Hem her şeyde varsın, hem hepsinde yok. Eleste tek oldun, dünyada birçok. Hem yay ol hem hedef hem ok. Çıktığım yokuşa düz deme bari. Beni tat diyerek sen beni tattın. Sanki beni benim için yarattın. Vuslat bile yoktu, hiç rana attın. Bensiz ol benimle, kez deme bari. Tövbeye muhtaçken tövbemin ahı Sensiz işlemedim hiçbir günahı Madem ki sağımdan çektin eyvahı Solumda durana yaz deme bari Güya her perdeden öte yerdesin Ya perde yok ya sen sana perdesin Tamam sustum sormuyorum neredesin Taktığın perdeye göz deme bari Nice dilberleri peşine takıp Kimin yolda kimin çölde bırakıp Hadi gel der gibi uzaktan bak Ettiğin cefaya naz deme bari Deme bari